Bugün acaba başarabilecekler mi sorusu diğer tüm sorulara ağır basıyor. Bu maçı izlerken doksan dakika boyunca aklımızda bu soru olacak. Sinirler gergin, beklentiler yüksek. Şampiyonluk favorisi takım kupaya çok yakın. Bugün kazanırlarsa kupayı garantileyecekler. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Rafinha! Valverde kaleyi deneyecek. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ve top dışarıda. Dönüp geri atmayı seçti. Alexander Arnold ve şut geliyor.
Adana Demirspor karşı hücum fırsatı arıyor. Müdahale hiç gecikmedi. İlerleyecek bir yol buldu. İşte şans. Gol! Adana Demirspor golü buluyor. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Rafinha, Messi, Suarez bitirebilecek mi? Ve top ortada. Arkası gelecek mi? Topa bir fırsat daha. Gol! Beşiktaş'ın golü. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Beşiktaş skoru eşitledi.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Hemen müdahale etti. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Rafinha! İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Kullanacakları ikinci korner bu. Şutu gönderdi. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
İzzet Çelik, Ayımbetov, Rafinha, Suarez. Karşısında sadece kaleci var. Ve şut! Karşı atak şansı. Messi. Ve ileri oynadı. Rafinha! Çok az farkla.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Rafinha. İleri pas. İleriyi gördü. Güzel yakaladı. İleriye doğru güzel bir ara pas. İlerlemenin yolunu buldu. Ve şut geldi.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Two added minutes has been indicated.
Karşı atak başladı. İlerliyor. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Beşiktaş hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor. Hem hücum hem savunma yönünden iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde eşitlik hakim. Bardağın yarısı dolu, yarısı boş. Skor bir bir. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
İzleyenleri ekran başına kilitleyen bir kırk beş dakika. İkinci yarının başlaması için saniyeleri sayıyoruz diyebilirim.
Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki tarafta birbirine üstünlük kuramadı. Durum bir bir. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Müthiş fırsat. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Orta açıyor ve kafa. Güzel deneme ama yeterli olmadı. Çok önemli bir müdahale. Mbappe ve müdahale geldi. Kontratak şansları var. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Van Dijk. Messi. İyi okudu. Etkili bir hamle.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
İleriye oynamak istiyor. Çok güzel gördü. Şut çekiyor. Gol! Beşiktaş'ın golü. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer for Beşiktaş after sixty-two minutes is number eight, Luis Suarez.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Aliui vites yükselt. Kaleyi deniyor. Az farklı üstten dışarı.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Suarez tüm baskının odağında gibi duruyor.
Sahip olduğu eşsiz yetenekler yüzünden rakibin en çok dikkatini çeken oyuncu olmalı.
Geçmeyi başardı. Tempo yükseltebilirler. Tayfun Aydoğan kurtulmayı başardı. Beşiktaş derin bir nefes alıyor.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Ayımbetov. Hakem köşe vuruşu diyor.
Substitution on the field, number twenty-one, number ninety-nine. Coming on the field, number twenty-two, number fourteen.
Kafa deniyor. Mükemmel bir kurtarış.
Adana Demirspor için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Karşı atak geliyor. İlerlemenin yolunu buldu. Rafinha bitirebilir mi? Ve gol geliyor. Ve bu formayla onuncu golünü atıyor.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
The goal scorer for Beşiktaş after eighty-three minutes is number eight, Luis Suarez. Substitution on the field, number twenty-three. Coming on the field is number
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız.
thirty.
Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu.
Suarez! Top ağlarda! Rüzgar gibi esiyor cidden.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik. Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
The goal scorer for Besiktas after eighty-six minutes is number eight, Luis Suarez.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Beşiktaş farkı üçe çıkardı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
İzzet Çelik kontratağı başlatabilecek mi?
Six added minutes has been indicated.
Topu bekletmeden geri aldılar. Rafinha iyi vurdu. Etkileyici bir gol. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
Beşiktaş kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
The goal scorer for Besiktas, number six, Rafinha.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Geçmeyi başardı. Ve maç bitti. Sonunda şampiyon oldular. Kupayı müzelerine götürecekler. Hak edilmiş bir başarı. Şampiyonlar anın tadını çıkarıyor. Şimdi sıra törende. Uzun ve zorlu bir sezonun sonunda kazananı ödüllendirme vakti. Çok fazla emek gösterildi ve emeklerin meyvesi kupa şeklinde geldi.
This is a hard one to take, but we'll be back stronger, won't we?